Yaklaşık altmış altı milyon yıl önce soyları tükendi ve yüz altmış beş milyon yıl boyunca dünyada olduklarına inanılıyor. Dinozorların yaşadığı Mezozoik çağı genellikle dinazorlar çağı olarak biliniyor. Aslında Mezozoik çağda Trias, Jura ve Kreas denilen üç farklı dönem vardı ve bu dönemlerde farklı dinozorlar var oldu. Kimisi büyük, kimisi küçük. Karada dolaşan ve gökyüzünde uçan, bazıları etobur, bazıları ise otobur olan yedi yüzden fazla türü vardı. Antarktika'da dahil olmak üzere dünyadaki tüm kıtalarda dinozor fosilleri bulundu. Dino, Yunanca korkunç anlamına gelen Deinos kelimesinden gelir. Saurus, kertenkele anlamına gelen Yunanca Sauros kelimesinden gelir. Richard Owen, bin sekiz yüz kırk ikide ortaya çıkarılan çok sayıda dinozor fosili gördükten sonra hepsinin bir şekilde bağlantılı olduğunu fark ederek dinozor adını buldu. Argentinosaurus'un yaklaşık on beş fil ile aynı olan yüz tona kadar ağırlığa sahip olduğuna inanılıyor. Ayrıca yaklaşık sekiz metre boyunda ve otuz yedi metre uzunluğundaydı. Yaşamış en büyük dinozorlardan biriydi. Tyrannosaurus Rex, dünyadaki herhangi bir hayvanın en güçlü ısırmasına sahipti. Tiran kertenkelelerin kralı olarak adlandırıldı ve yaklaşık bir otobüs büyüklüğündeydi. Yaşayan en vahşi dinozordu. Micropachycephalosaurus Çin'de bulundu ve var olan en uzun dinozor ismi olarak geçiyor. Muhtemelen söylenmesi en zor olan da buydu. Dinozorların soyu tükenmiş olsa da günümüzde hala dinozor ailesinden gelen hayvanlar var. Bunlar ise kertenkeleler, kaplumbağalar, yılanlar ve timsahlardır. Çok fazla toz ve kirin havaya yükselmesine neden olan bir asteroid dünyaya çarptı. Asteroid, güneşi bloke ederek dünyayı oldukça soğuk bir yer haline getirdi. Bu da dinozorların hayatta kalamamasına ve neslinin tükenmesine sebep oldu.